Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mobizen ay, video nasıl çekilir göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar Google Play'e girip Mobizen yazıyoruz. Google Play'e girip Mobizen yazıyoruz. Ve sizin e, Samsung değilse mesela Sony falansa bunu indirin. Çünkü benimki Samsung olduğu için bunu indiriyorum. Ben bunu ilk önce ilk önce bunu indirmiştim. Sonra hata verdi, bunu indirdim ve oluyor. Sonra açtığınızda arkadaşlar hmm, Rogers işte sizde telefonunuz hangi şey, e, mobil ve nasıl adı ne e, yazacaksınız. Ben yazmadım, direkt kendisi yazdı. Ben de Canga dedim. Sonra email isteyecek, bir de parola isteyecek. İşte bildiğiniz atarsınız. Ama parolada şey lazım. Sayım. Mesela muskus sayı falan. Sonra Rocon Sıcren basıyorsunuz. Size şu şey çıkıyor. Bunlar çıkıyor. Bu çıktığında da şu e, burada şey vardı. E, video resmi var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda da şey çıkıyor. E, benim kare çıktığı gibi burada saniye var, yükleniyor. Sonra da çekiyorsunuz işte arkadaşlar. Ben bunu sileceğim. Çünkü hiçbir işe yaramıyor. E, yarıyor diyorsunuz. Bakalım. Böyle giriyor. Buraya basıyorsunuz. Böyle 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 yapıyorsunuz, olmuyor. Ben istemiyorum bunu. Yanlışlıkla indirmişim zaten. İkiniz de gidin lan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İyi çekimler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.